Ve la tuassir, kolaylaştır ya Rabbi, zorlaştırma. Derslerimizi hayırlara tebdil eyle. Hayırlarla tamamla. Hayır nedir? Allah rızasıdır değil mi? Siz böylece Eûzü Besmele çektikten sonra Eûzü'yü de talim üzere çekiyoruz. Beraberce Besmele. Hadi benimle beraber şöyle eve gidişi yapın oğlum, evladım. İlker, İlker kim? Kim? Sen gidiyorsun. Nasıl İlker gidiyor değil mi? Yavaş yavaş. Şimdi yaz kurslarında herhalde okumamışsın sen biraz. Keşke camilere gitseydin işte. Şimdi düşünememişsin ama güzel. Yavaş yavaş biraz daha üzerinde arkadaşlara da yardımcı olsun sana. Aynı seviyeye getirelim birbirimizi. Derslerde aynısın da okumada biraz zayıf olabilir insan. Değil mi? Birbirinize yardımcı olacak çocuklar. Siz birbirinize yardımcı olmayı eğer vazife addetmezseniz, sorumluluğu almazsanız sonra kimseye hizmet etmez. Eder misin? Burada alacağız sorumluluğu. Evet. <clears throat> Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ma nurrahim diye de ma nirra düz. E'ûzü. Şimdi bunlar ne dedik? Geçen hafta da anlatmıştık bir önceki dersimizde. E sert. U ayın orta. Ha, bunları siz biliyor musunuz? E, biz sizi zorlamıyoruz şimdi hemen. Mümkün değil. Ama okuyuş şekillerini öğreneceğiz. Zaten her harfin kendine öz sesi vardır, musikisi vardır, sedası vardır. Mesela e'ûzü diyor bakın. Z değil mi? Z harfini ne yapıyoruz? Dilimizi çıkarmak suretiyle okuyoruz. Billahi. Şimdi billahi değil, billahi lam harfinde ne var? Ortalık, orta okuyuş var. Mineş vurgu yapıyoruz orada da. Neden? Çünkü şeytanın şer, mineşşeytanirracim. Orada ne yapıyormuşuz? Vurgu yapıyoruz değil mi? Biz sin akıtıyoruz. Mesela niye? Sinde hemiz sıfatı var. İnce harf ve aynı zamanda da hemiz.
Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi gelelim geçen dersimize. Geçen haftaki dersimizde, bir önceki dersimizde ne anlatmıştık?
La.
Aferin çocuklar, aferin. Lah, ne demekti lah? Ha, hata. İki kısma ayrılıyordu. Lahn-ı celi, lahn-ı lahn-ı celi büyük hata. Büyük hata. Ne gibi? Onlar da yazdık zaten. Değil mi? Harflerde, harekelerde, mahreçlerde, sıfatlarda yapılan hatadır. Bu hata ile okunursa namaz bozulur. Hatasız okumakta bu lahn-ı celiden kurtulacak şekilde okumak da farz-ı ayındır. Lahn-ı hafi, gizli hata. Yani ehli olan insanların anlayabileceği kadar okumak. Ehli olmayanlar bu hatayı anlamaz. Yani Kur'an-ı Kerim ehli olmuş, inceliklerine vakıf olmuş, mütehassis kişiler ancak bunu anlar. Buna da lahn-ı hafi. Lahn-ı hafi hangi kurallara giriyor onu da söylemiştik değil mi? Bugün dersimiz hareket. Neymiş?
Hareket.
Hareket. Evet. Yazdık mı çocuklar dersimizi?
Ödev var hocam.
Şimdi dersi yazıyoruz. Bakın. Tecvidimize dersi başlığını yazıyoruz.
Hareket.
Şimdi Cenab-ı Hakk'ın her şeyi nimettir dedik. Bu, bu teknoloji de bir nimet bizim için, biliyor musun? Teknolojinin oluşunu din açısından izah edersek çok mana olur, anlamlı olur. Neden? Şimdi Cenab-ı Hak diyor ki iki tarafınızda اِذْ يَتَلَقَّى الْمُتَلَقِّيَانِ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ قَعِيدٌ. İki tane sağımıza ve solumuza melekler oturduğunu söylüyor. Görev yapıyor. Bu hiç ayrılmaz onlar. Hiç ayrılmaz. Yapılan günahları biraz ertelerler. Ama sevapları hemen yazarlar. Onun için onların yazdığı bozulmaz. Mümkün değil. Allah bağışlarsa bozar. Ama bu kameralar bozulur. Mesela değil mi? İstediğin gibi oynayabilirsin. Bunlara oynayamayız. Bunlar oynanmaz. Onların yazdığı, meleklerin yazdığı yazılar, sevap, günah o defterde kayıtlıdır. Ama Allah ve ya'fu an kesir. Günahlarınızın çoğunu bağışlıyorum diyor Cenab-ı Hak. Bağışlar. Günahlar. Yani günah çok.
İşlediğimiz günahlar çok, hatalar çok. Eğer hepsini Cenab-ı Hak affetmese yanarız. Dünyada da büyük günahlardan sakınırsanız küçük günahlarınızı affederiz. İşte bunun için bu sağdaki ve soldaki meleklerin kameraya alınış, yazış şekli, muhafaza takipler yazılış. İşte Cenab-ı Hak diyor ki bakınız dünyada da ellerinizle kameralar yapıyorum. Ha size alıyorum bakınız. Dikkat edin. İnanıyor musun, inanmıyor musun sağdaki soldaki meleklere? Ey kullarım, inanıyor musun, inanmıyor musunuz? Efendim olur mu böyle şeyler? Bu kamera nasıl oluyor? Bunları bir nevi iman açısından değerlendirdiğimiz zaman karşımıza ne oluyor? Bir iman meselesi çıkıyor, değil mi? Şimdi dersimiz hareket. Hareket nedir? Evet, yazıyor. Soru. Sorulu cevap yazıyorum çocuklar. Şey, e, kalem var mı çocuklar?
Burada hocam.
Kimde kalem? Ver oğlum. Şunu ver saklayacağım. Hareke nedir? Cevap: harfleri, harflerin sesli okunuşlarını sağlar. Neymiş?
Harflerin sesli okunuşlarını sağlar.
Soru: harekenin sesiyle mi okunur yoksa harfin sesiyle mi okunur? Bu da soru. Hare, ne dedik? Harekenin sesiyle mi okunur yoksa yoksa hareke hareke harfin sesinin harfin sesinin ortaya ortaya çıkmasını sağlayarak mı okunur?
Cevap, cevap, harfin, harfin öz sesi ne ise, harfin öz sesi ne ise, harf öz sesi ne ise ince, kalın, orta olmak üzere, orta olmak üzere virgül, harflerin kendi sesini, kendi sesini, kendi sesini açığa çıkarmak, açığa çıkarmak için bir vasıtadır. Mesela, misal diyelim çocuklar. Misal, misal, sat, sin, z.